Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geceden kalma yulaflarımıza yeni bir tarif eklemeye geldim. Profiterol tadında yüksek proteinli harika bir yulaf yapıyoruz. Bu geceden kalma yulafların temel püf noktalarından biri uzun kavanoz ve ince öğütülmüş yulaf kullanmaktan geçiyor. Şöyle 3 dolu yemek kaşığı kadar yulafımı kasemin içine alıyorum. Bugünkü yulaf kasem biraz daha yüksek proteinli olsun, daha doyurucu olsun diye quark kullanıyorum. Quark'ı marketlerden rahatlıkla bulabilirsiniz. Peyniri yoğurt arası bir tada sahiptir. İçeriğinde doğal olarak yağ bulundurmaz ve protein içeriği çok yüksektir. 100 milim kadar, yani 2 dolu yemek kaşığı quark'ımı kabımın içine alıyorum. Onun üzerine 100 milim kadar, o da bir çay bardağından 2 parmak eksik olacak şekilde süt ekliyorum. Tarife lezzet katacak noktalardan biri vanilya özütü eklemek. Ben böyle toplu olarak alıyorum. Çok küçük parçalarda pudinglerimin içine ekliyorum. Siz eğer vanilya özütünüz yoksa vanilin de tercih edebilirsiniz. Ama çok katkı maddeleri olduğu için böyle bir vanilya özütü alıp kullanırsanız daha sağlıklı olacaktır. Tatlandırmak amacıyla da bir tatlı kaşığı kadar bal ekledim. Tüm malzemeler iç içe geçene kadar güzelce karıştırıyorum. Bu geceden kalma yulaflarımızı hazırlarken yulafın quark ya da yoğurt içeriğini sütle birlikte istediğiniz kıvama getirene kadar değiştirebilirsiniz. Mesela ben bu tarifimde 100 gram quark kullandım ama siz isterseniz 75 gram quark kullanıp ona göre süt içeriğini azaltıp artırabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza ve elinizdeki malzemenin cinsine bağlı değişecek. Şimdi bir üst katman yapıyoruz. Bu üst katman zaten benim favorilerim arasında çok lezzetli oluyor. 10 gram kadar akışkan bir fıstık ezmesinin üzerine bir tatlı kaşığı kadar kakao ekliyorum. Biraz da süt ekleyeceğim. Şöyle toplamda 1-2 yemek kaşığı kadar olacak. Güzelce kremamsı hale gelene kadar karıştırıyoruz. Bu noktada eğer fıstık ezmeniz yoksa tahin de kullanabilirsiniz. O da çok lezzetli olacaktır. Çikolatalı sosu üst yüzeyi tamamen kaplayacak şekilde örtüyoruz ve buzdolabına göndereceğiz. En iyi sonucu alabilmek için bir gece beklemenizi tavsiye ediyorum. Bu tarifin daha kremamsı ve biraz daha lezzetli olabilmesi için süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Ama bu yaptığımız versiyonu enerji olarak daha hafif ve protein olarak daha besleyici. Tadı tabii ki güzel. Zaten geceden kalma yulaflarımızın hepsi çok güzel. Deneyenler biliyor. Ertesi günkü kıvamını görüyorsunuz. Yulaf tüm sütünü çekmiş. Şöyle bir kaşık alalım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer denerseniz benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.